Arkadaşlar bugün sizlerle dediğim gibi hmm, sunucumun adresini verecektim. Sunucumun adresi budur. Hemen buradan bakabilirsiniz. Bekliyorum. Ve bunu böyle belli saatlerde başlatacağım. Onu başka video çektiğimde söyleyeceğim. Yarın falan video gelecek. O zaman söylerim. Evet. Birazcık daha bekliyorum. Sonra zaten videoyu bitireceğim. Kısa oldu biliyorum. Sadece sunucuyu göstermek için. Ve sunucumuz bir yirmi. Yani bir yirmide oynuyorsanız, yoksa bir yirmiye değiştirebiliyorsanız değiştirin. Evet, Atanras'tan kullanıyorum. Yani. Ben şimdi kapatacağım. İsterseniz durdurabilirsiniz de. O zaman görüşürüz.